Evet, tekrar birlikteyiz. Ya şimdi Hamas bu gecenin en önemli gelişmesi bu. Son dakika gelişmesi olarak aktardık. Dedi ki, ne dedi? 70 rehineyi serbest bırakırım.
5 gün ateşkes
5 gün ateşkes. Yunus, Biden bu konuda bir açıklama yapmış galiba. Hemen Yunus'a dönelim. Bu iş ciddiye biniyor galiba.
Evet, biraz önce Biden Beyaz Saray'da başka bir konuda imza töreni yaparken soru soruldu. Hem rehineler konusunda hem de hastaneler konusunda okuyayım hemen. Mahkumların serbest bırakılmasını halletmek için bir aranın verilmesi yönünde bir çaba var. Bu konuda müzakereler devam ediyor. Katarlılar da temas halinde. Biraz umutluyum diyor.
biraz.
Hastaneye ilişkin olarak daha az müdahale olacağı umudum ve beklentimdir. İsraillilerle temas halindeyiz. Hastanenin korunması gerekiyor. El Şifa'dan bahsediyor.
Vallahi bu çok... Yunus, bu işin rengini değiştirir.
Evet.
Bir daha okur musun? Tam olarak ne diyor? Ne soruluyor, ne cevap veriyor? Hastaneden önce şu ateşkes konusu. Bence ciddiye bindi iş.
Mahkumların serbest bırakılmasını halletmek için bir aranın verilmesi yönünde bir çaba var. Bu konu Katarlılarla da müzakere ediliyor. Bir müzakere var. Biraz umutluyum. Ama şunu söyleyeyim. Bu Biden'dan ilk kez duyulmuş bir şey değil. Bu bir süredir devam ediliyordu. Amerika gerçekten İsrail'e söz geçiremiyor mu bu konuda? Yoksa biz 2 haftadır ara geldi gelecek, rehineler bırakıldı bırakılacak diye uyutuluyor muyuz? Onu bırakıyorum yoruma. Ama bu hani çok yeni değil, hala devam ediyor diyor bu müzakereler.
Peki soru ne? Biden'a sorulan soru ne?
Birçok bağırış çağırış oluyor orada. Bir işte rehineler soruluyor. Tam anlamadım ben de soruyu çünkü çok büyük bağırılıyor. Biden da böyle 45 saniyelik bir konuşma yapıyor. İlk önce hastaneden bahsediyor. Ondan sonra da rehinelerden bahsediyor. Yani ilk
Bence öyle.
Ya yalnız Yunus, sana şunu hatırlatmak isterim.
önce hastane soruluyor, hastane sorusunun ortasında söylüyor.
Yani o bağırış çağırış soru kısa cevap arasında Biden'ın Katar'dan söz etmesi ve senin anlattığın o Katar'daki müzakere, Mossad'ın, CIA'nin içinde olduğu müzakere falan, bütün bunları birleştirdiğimizde bana biraz o rutin açıklamaların ötesinde bir açıklamaymış gibi geldi Biden'ın bu son açıklaması ki Abdülkadir Selvi de söyle lütfen.
Evet. Bana da öyle. Yani özellikle rehineler konusunda Amerika'nın daha ısrarlı olduğu, çünkü zaman geçtikçe rehineleri kaybetme endişesinin yükseldiği, o nedenle 5 gün ateşkes önerisinin Amerika'dan geldiği söyleniyor. 5 gün olmasa da bir 3 gün ya da 4 gün bir ateş.
Yani Katar müzakerelerinde mi?
Katar Mossad var, CIA var, MİT var. Katar'ın başkanlığında bunlar müzakere ediliyor.
Pazarlıklar başlamışlar 5 gün.
MİT'te mi var bir de? MİT'te var.
Tabii.
Emin miyiz?
Yani MİT de bu süreç içerisinde özellikle rehinelerin kurtarılması konusunda devrede.
O zaman hani orada böyle 5 gün ara 70 rehine serbest bırakılacak falan, Hamas'ı da razı etmişler o zaman. Bu Hamas
Yani bir altyapısı ve egzersizi var.
Hamas buna razı. Tabii.
var.
Var.
Öyle görünüyor. Şimdi
Var.
Öyle görünüyor.
Abdülkadir, yani ben tabii bilmiyorum Abdülkadir'in söylediklerinden.
Öyle gözüküyor. Evet.
Yani Abdülkadir biraz bölgenin havasını aktarıyor yani aslında.
Evet. Öyle.
Bölgenin havasını. Yani Yunus da tabii Amerika'daki genel duruma bakarak bir analiz yapıyor. O da diyor ki yani Amerikalılar hep böyle konuşuyorlar zaten diyor.
Ama Amerika böyle
Bir sonuç görmüyoruz diyor.
Amerika böyle düşük ton yerine Yunus.
Ben ikinize de katılıyorum. Sadece şundan
Amerika böyle hani biraz daha yüksek tonda söylese İsrail ikna edebilir. Ben umutluyum. Yani evet olmalı, gerekli.
Tamam, Yunus
O rehinler, çünkü kendi vatandaşları da var orada. Yani daha kararlı tonlasa Netanyahu ikna olabilir.
Yeter yahu'yu kimse ikna edemez.
orada şimdi bir Biden'ın söylediği kelimeye dikkat çekeceğim. Bir de hani ikinize de katılıyorum aslında. Hem Abdülkadir Selvi hem Ahmet Hakan'a. Belki de her gün duyduğum içindir geçtiğimiz 2 haftadır. Hatta CIA direktörü gideli de 10 gün oldu İsrail'e ve diğer Arap ülkelerine. O müzakereleri sürdürüyor. Belki her gün duyduğum için artık hani aşinalıktan ya çok heyecanlandırmadı beni. Bir de Biden'ın söylediği kelime somewhat hopeful. Somewhat şey demek yani işte biraz yani umutlu gibiyim.
Ara.
Umutlu gibiyim gibi bir açıklama. Yani hani eminim olacak değil.
Tabii. Hiçbirimiz emin değiliz.
Olmak üzere değil. Biraz umutluyum ama hani ABD başkanıyla benim aramda ya ben biraz umutlu olabilirim de hani Amerikan başkanı biraz umutlu olamaz yani. Zaten telefon sende.
O yüzden dedim kararlı tutum Yunus.
Netanyahu'ya direkt.
Yani bu ton değil yani.
Evet doğru.
ihtiyatlı bir umut.
Ha.
Yani sen Amerikan başkanıysan yani evet Sam demezsin de işte daha bir...
Daha tonlayarak gerekli.
Ama yani ben yani şöyle bir şey hissediyorum. Bu tamamen hissiyat. Yani Abdülkadir'in söyledikleri de bu hissiyatımı biraz besliyor. Sanki böyle bir oluşturulmaya çalışılan bir şey var gibi geldi bana. Yani böyle bir 3 gün 5 gün bir ara, bir ateşkes olacak, rehineler bırakılacak falan, böyle bir hava pişirilmeye çalışılıyor gibi geldi.
Ama Abdülkadir abi o konuda haklı. Ya görünmeyen bir trafik var.
Yani mesela şeyin o özellikle Katar merkezli görünmeyen bir trafik ve bizim tarafımızdan da sürekli özellikle Hakan Bey, Hakan Fidan bu arabuluculuk meselesinde rol üstlenmeye hazırız, çabalıyoruz cümlelerinde üste koyduğumuzda bir trafik var.
Evet.
Evet. Yani içeriğini bilmemekle birlikte bir trafik var.
Peki sen Ankara kaynaklarından herhangi bir bilgi alabildin mi bu konuyla ilgili?
Yani olursa paylaşırım. Şu ana kadar yok.
Melik, sende var mı?
Yok, yani şu anda yok.
Hani 2-2,5 hafta önce şu haberleri okuyordum ben Washington DC'de. Biden yönetimi gizli görüşmelerde Netanyahu hükümetine diyor ki 3 günlük ara ver. Hem biraz hani sen de toparlanırsın, daha iyi operasyon yaparsın, insanların dinlendirirsin, hem de biz rehineleri kurtar. Hani 2,5-3 haftadır okuduğum şeyler. Hani ABD'nin gerçekten gücü kudreti yetmiyor mu Netanyahu'ya ya 72 saat için bile ara verdirmeye? Hani koskoca ABD Başkanı Biden diyor ki biraz işte umudum var gibi açıklaması 3 haftadır.
Yani buradaki farklılık bu kez, yani bu gecenin farklılığı Hamas'ın yaptığı açıklama.
Doğru.
Şimdi Hamas diyor ki ben diyor 70 rehineyi bırakmaya hazırım 5 gün ara verilirse diyor.
Evet.
Bu işi biraz somutlaştırıyor. Yani bir somut bir yaklaşım var.
Önerim.
Taraflardan biri, ama böyle bir açıklama yokken, durup dururken 2 günlük, 3 günlük ara vermeye Netanyahu'yu ikna etmek bence imkansız. Çünkü diyecek ki ben ara versem bile Hamas rehineyi bırakmadıktan sonra ne diye vereyim arayı diyecek.
Yani.
Ama şimdi böyle diyebilme imkanı elinden alınmış durumda. Hamas'ın bir açıklaması var ortada. Yani ben bu Hamas'ın açıklamasının böyle tesadüfi, rastlantısal, öylesine yapılmış bir açıklama olmadığını, o Katar'daki müzakerelerin bir sonucu olduğunu hissediyorum.
Doğru.
Ama şunu da unutmamak lazım.
Ben de yani
Hamas'ın da bir şartı var. 5 gün artı 275 Filistinli.
Onlar
De o var.
Hayır, şöyle Hamas da biraz eli yüksekten açmıştı, düşürdü. Mesela Hamas da diyordu ki
bütün hepsini diyor. Hepsini diyor.
bu rehineleri bırakırım, bir tane bile kalmayacak diyordu.
Toplam rehine sayısı biliniyor mu Hamas'ın elindeki?
Tabii biliniyor.
Tabii.
Yani 200'e yakın.
200'e yakınsa yarıya yakınını diyor
Tabii.
239 rehine var.
serbest bırak.
Tabii. Mesela daha önce diyordu ki bırakırım
Anlamı var yani.
239 rehine var elinde.
ama tabii.
Evet, yani 200 küsur işte.
Şimdi bir oransal hesap mı var? Çünkü 1500 İsrail hapishanelerinde yatmakta olan şeyler var.
Bak Melik güzel söyledi.
şimdi 178 kadın ve çocuk deniyor.
1500'ün hepsini istiyordu Hamas.
Aynen öyle. Hepsini bırak bunları, ben bırakayım. Yoksa bırakmam diyor.
Bir oransal hesap mı yapıyorlar?
Şimdi 178 kadın ve çocuk.
Şimdi diyor ki evet.
O kadar.
Yani bir sınırlama koymuş. Mesela şey diyor mesela lider kadrosu olmazsa olmaz diyordu. Bak o da yok.
O da yok, evet.
Peki Yunus, Beyaz Saray sözcüsünün sen yayın sırasında, ben bu arada onun basın toplantısını da takip ediyorum demiştin. Oradan bir şey geldi mi? Hani Hamas böyle diyor, ne diyorsunuz filan diye bir soru, rehineler üzerine bir konu açıldı mı? Oradan bir şey geldi mi Biden haricinde?
Ben soru görmedim. Sanıyorum hani gazeteciler için de çok yeni bir bilgiydi. Bilmiyorum teyit edip edemedikleri için mi sormadılar. Ama Sullivan şöyle bir açıklamada bulundu. Biri dedi ki siz Amerikalı rehinelerin canlı olup olmadığına dair bir kanıta ulaştınız mı? Var mı böyle bir kanıtınız? Yaşıyor mu Amerikalı rehineler deyince söylediğim gibi 9 tane Amerikalı var içeride, bir tane de yeşil kartlı. Gözlerinizin içine bakarak onlar şu an yaşıyor diyemem dedi. Hani burada da Amerika eğer bir ara olmazsa, rehineler verilmezse acaba bunlar da yani hani el altına mı gidecek bu Amerikalılar?
Şimdi bir detay var.
Onlar da çok konuşulmayacak mı? O da bir ihtimal olarak çıkabilir önümüzdeki günlerde.
Şimdi bir detay var Ahmet Bey. Hamas diyor ki çocuğa çocuk, kadına kadın, yaşlıya yaşlı, İsrail tarafı bunu da kabul etmiyor.
Evet.
Yani onun beklentisi de ne? İşte İsrail'li askerler var elinde rehine olarak.
Hayır, bu yeni açıklamayı mı diyorsun?
Hayır, şimdi İsrail'in yani bu şekilde ayak diremesinin sebeplerinden bir tanesi de bu mesele. Yani sonuçta askerlerimden de serbest bırakan olmalı ki kendi kamuoyuna bir şey söyleyebilsin. Bir diğer tarafı Hamas diyor ki bu rehinelerle ilgili ölenler var biliyorsunuz.
Tamam.
Garantör ülkelerden temsilciler gelecekler ve oradaki ölüleri de, yani yıkıntılar aldığı ki ölüleri de ispat edeceğiz. Yani ne de söylemeye çalışıyor? Senin yapmış olduğun bombardımanlarla rehineler hayatını kaybetti. Hatta bununla ilgili bir 9 rakamı falan da geçti.
Ya ben bu geceyi söylüyorum.
Şu andaki şeyde o yoktur.
Yani
Yani bu gece Hamas bir açıklama yaptı ama belli ki Katar'daki pişirilen bir şey. Fakat şundan iki şeyden endişe ediliyor Ahmet Bey. Onu da söyleyeyim. Bir, Netanyahu biz çok şahin, sertlik yanlısı olarak görüyoruz ama askerlerin Netanyahu'dan daha sert olduğu, onların savaşı devam ettirme konusunda direndiği söyleniyor. Yani Netanyahu ikna olsa bile askerler savaşı devam ettirmek istiyor, İsrail askerleri. İkincisi rehineler konusunu, çünkü bu rehinelerin bir kısmı da İslami Cihat'ın elinde de rehineler varmış. İran bu süreci sabote eder mi diye iki noktada endişe var. İsrail Genelkurmay'ından ve İran'dan dolayı da endişe var. Tabii bu savaş dönemlerinin kendine özgü kaygıları bunlar.
vallahi bilmiyorum. Ben yani biraz da tabii
Umutlanmak da istiyoruz.
Umutlanmak da istiyorum. Yani hiç değilse bir 5 günlük bir ara. Ben o aranın savaşı da soğutacağını düşünüyorum ve yeniden böyle paldır küldür savaşın devam etmesinin de pek mümkün olmayacağını düşünüyorum. Yani bu aranın neredeyse bir ateşkese bile yol açabileceğini, kalıcı bir ateşkese bile yol açabileceğini tahmin ediyorum. Daha karamsar bakanlar var olaya.
İşte tam da İsrail bu nedenden dolayı, yani sizin söylediğiniz nedenden dolayı bunu kabul etmez diye düşünüyorum.
Bir göreceğiz önümüzdeki süreç içerisinde ne olacağını göreceğiz.
Göreceğiz tabii.
Yarın öbür gün.
Valla bu iyi bir fırsat Ahmet Bey. Ya ben hani taraflar nasıl okuyacak bilmiyorum ama eğer bu fırsat es geçilirse bir daha kapı aralanması çok daha zorlaşacak.
Evet. Çok zorlaşır.
Tabii ki fırsat.
Hamas da abanacak.
Gözümüz kulağımız İsrail'de, Hamas'ta, Amerika'da.
Tabii tabii.
Yunus çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bizden bu kadar. İyi geceler.